Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Wild Rift videosundayım. Üst koridorda Katarina oynayacağız bugün arkadaşlar. Karşımızda Malphite var. A D Katarina yapacağız. Umarım oyunumuz iyi geçer. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Abi şöyle bir şuraya totemimizi koyalım. Gideceğimiz build belli. Ben elektriklerle girdim. Yani çünkü e, şeyle kısa takaslar yapmak zorundayım Malphite'le. Eğer uzun yaparsam adam beni bir tık tokatlayabilir. Geldiği gibi başladı zaten abi vurmaya. Ben farmları alırım buradan. O az alacak. Böyle ben de Q atayım. Belki kalkanı kırılmadı. İlk item arkadaşlar hashtag silah kılıç gideceğiz. Bu mecbur bu itemimiz. Çünkü Katarina'nın en önemli itemi bu arkadaşlar. Şöyle bir tane vuralım. Da adam zaten ağzımıza vuruyor. üç level olunca belki bizi ezebilir. Ay, tutuşturunu attı. Güzel oldu bu. Güzel güzel. Yemişlerim iyi mi abi? O yemişlere gitmeyecek galiba. Gitme yemişlere. Gel buraya. Yemişlere gitti. üç levelimizi olalım hemen. En azından adamın tutuşturunu aldık abi. Yemişlere mi gittin sen? Base mi attın oğlum? Ne yaptın böyle? Abi adam altı level olduktan sonra çok zorlayacak bizi. Şimdi geride durmam lazım. Canım yok. Can toparlamamız lazım. İlk önce Q full diyeceğim abi. Çünkü bunu sürekli uzaktan uzaktan böyle dürtmem lazım. Hadi be. Sıçra atmasaydı alacaktım onu. Neyse sıçrasını da almış olduk abi adamın. Bu da bir gelişme. Adam şu anda kalkanına güvenip bana girebilir. Dedi zaten. Dur şuraya bir totemleyeyim. İşimizi garantiye alalım. Adam bize girmeyi denerse. Çok güzel kestim be seni. Derken Olaf geliyor. Buradan şöyle bir sıçrayla kaçar mıyım abi? Kaçtım.
Kaç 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 kaç. Vay, ucundan kaçtık ya. beş levelde olduk. Ultimiz de geldi. Base atıp iki itemi de alabilir miyiz? Alırız abicim. Seni alalım. Seni de alalım. Müthiş oldun şu anda. Bayağı bir farkı da açtık abi şeye, Malphite'a. Ama adam beş level olacak o da. Oldu hatta. Kaç adam iki K'da biz iki, beş yüz gold arada fark açmışız. Neyi tam almış o? Bir iki tane bir şeyler almış işte. Şöyle şuraya abi bir W bırakayım. Hızlıca lane'imizi ittirelim. Kule altı kalmak istemiyorum çünkü kule altı beni bir tık zorlar bu adam. Tüh be. Hayır hayır, ölme ölme ölme. Öldün. Öldürdük. Nice abicim, aldık onu oradan. Hashtag silah kılıcımız bitti. Şimdi arkadaşlar e, bundan nereye gidiyoruz? Draktharr'ı alacağız. A D kasacağız bildiğiniz gibi. Draktharr'ımız nerede? Bir dakika. Şöyle lane'e doğru bir tık daha ilerleyelim. Fiziksel Draktharr'ı ön sipariş edelim ama Draktharr'dan sonra e, şeyi veya ikisini beraber almayı da deneyebiliriz. Yine sıçrattı abicim. Yemişlerini de yedi. Abi adamı yaklaştıramıyorum. Şunu da yesen. Oh, iyi yedin iyi. Şöyle bir totemleyelim. Malphite'ı canımız fazla azalmadan bir tur daha kesersek mide doğru bir roam atabilirim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Mide doğru bir roam atabilirim. Eğer olmazsa da sağlık olsun. Malphite base'e kadar gitti, gelecek şimdi. Biz burayı itleyelim. Orada Olaf'ı gördüm. Bana doğru gelirsen adam öldü bir abi ya. Kötü oldu. Bir bakayım. Bence o buralarda bir yerlerde. Çok iyi. Çok iyi ama Fizz, Fizz. Aynen öyle. Gel bakayım. Diyecektim, Malp geliyor.
Abi sıçra. Abi harita kaydı önümden bir anda. Ay. Müthiş oynadık ama orayı. Draktharr'ımıza kaç gold kaldı? Bir altı yüz gold kaldı. Şu an bir risk aldık. Umarım gelmez adam bize. Tamamdır. Kaç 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 kaç. Neyse Olaf bottaymış zaten. Gelemez artık. Base'imizi atalım. Draktharr'ın abi şu iki parçasını alalım. Birazcık daha bekleyip acaba şey mi alsak? Ya da yok abi, direkt Ejder'e doğru gidelim. Aslında beklesem alabilirdim botu. Geldi paramız. beş yüz gold oldu. Ejder'i alıyorlar. Ejder, Ejder'den bir üçte üç gibi bir şey çıkarsa abi müthiş olabilir şu anda. Lux tuttu onu da. Öldün abicim. Solama doğru ben bir yol alayım. Oo, Jinx'in attığı ultiye bak. Draktharr bitti abi. Şerefsiz. Aldı ilk kuleyi. Neden almaya çalıştı sen onu? Yani. Ya bir tek bana fitle bari abi. Aynı anda üç kişiye birden fitlersen olmaz. beş bir bir gidiyoruz abi. Skorumuz çok iyi ya. Eş gel bana abi. Gel gel. Gel birazcık daha gel. Gel vallahi bir şey yapmam lan. Neyse. Alameti alalım diyecektim. Şuradan bir tık can dolduralım. H Q yok. Uzak dur benden bak. Bir anda dalsam ne yapabilirsin ki? Birazdan Malphite falan gelir oraya. Fazla bir şey yapmayayım ya da. Da ben şurada bir beklesem. Sen oradan ilerler misin? Hadi abicim yaparsın sen bunu. İtle orayı iyice. Gitme bir yere. Malp geldi. Gerçi Malp'ı kesebiliriz ama iki v bir atamam şu anda. Aldık abicim. Botumuzu da aldık. Geri yardırıyoruz lane'imize. Yasuo A F K galiba. Adam hala oyuna gelmedi. Ashe hala terk etmeye niyeti yok soloyu. Ama ben seni bir terk ettireyim de şöyle. Ya tamam anladık ya. Mide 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 mide. Ortayı yıkmasınlar. Wukong bari abi baksaydın bir. <laughs> Bu attı da abi hiçbir işe yaramadı.
Hala hasarımız bayağı iyi abi ya. Aa, adamlarda Seraphine varmış. Hiç fark etmediydim. Vallahi hiç bilmiyordum. Ölme Lux, ölme Lux, ölme Lux. Ölmedi. Öldürtmedik Lux'ı. Şöyle bir tık botumu kullanayım. Geri kaçmak için. Orada tam adam köşesinden tutturdu resmen bana oku. Arkada eşin ölümünü bıraktılar abi. Ben şu, ay. Zonya'mızı aldık arkadaşlar. Şimdi mahvolmuş kralı alacağız. Ya da yok, mahvolmuştan önce ölümün dansını alacağız. Çünkü iki tane saldırı itemi çıktık zaten. Zonya'yla da bir anda e, ortadan kayboluyor gibi bir şey yapabiliyoruz. E, Zonya'yı çıkarken arkadaşlar ben sıvışma çıktım. Ionia çizmelerini. Çünkü Ionia çizmesi miydi? Yok, Merkür'ün adımlarını aldım. Çünkü karşıda fazla A P ve yavaşlatma etkisi olanlar var. Burası bir tık tehlikeli. Fark edebiliyorum abicim. Bana zorlar o. Bana çok zorlayacaktı. yedi iki gidiyoruz abi. Aslında şu anda derecelideyim. Dereceli de altın dört. Abi Zhonya basamıyorum ki, havadan aşağı inemedim resmen. Evet, bir afkımız olunca demek ki böyle oluyormuş arkadaşlar. Adamlar direkt ağzımıza vurabiliyormuş. Altın dörtte arkadaşlar tek damgam yok şu anda galiba ya. Aynen, bu maçı kaybetmemem lazım benim. O nereden geldi lan? Adam on iki olmuş. Kaç goldu var? on K goldu var abi, o ne? bir K gold atmış adam bize. Buna bir anda hasarı verdim. A P direnci çıkmam lazım benim. En son ölümün dansı yerine Malmortius alabilirim. Lux mid'i zorluyor ama ben bir solo'ya el atayım ya. Çok zorlamamak gerekiyor şu anda mid'i. Oh oh, beleşkil de geldi. Tamamdır. Ama alacağını mı düşünüyorsun sen? Ama sen alabilirsin bence ya.
Kaçtım kaçtım. Kaçamadım kaçamadım. Abi o değil de bizim Jinx'te kaç toplam on, neredeyse on iki K para var. Fizz'den fazla ve adam hala base atmamış galiba. Ludean ve Lynch Puan'la oynuyor adam saatlerdir. Base atıp item alsa artık yani hiç kötü olmaz. Veya yeni topladı o oldu. Abi çok kötü noktada kaldık. Benim buradan bir tık sıvışmam lazım. Bu yüzden çok kötü noktada kaldıydık. O indi, o da inecek. O da inecek, o da inecek. Heyecanlanma. Böyle inersin sen de abicim. Aa, oh, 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 oh. Ho, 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 ho. Evet abi. Olaf'ın çok kötü, çok korkutucu bir hasarı var ya. Adam acayip hasar çıkartıyor. Baron yapıyorlar bir de galiba şu an. O barona dalıp almamız lazım bizim. Kontrol çiçeği yok mu burada? Boş mu baron lan? Tabii hiç boş olur mu abicim? Adam yemişler bile. Birileri soloya doğru gitti. Fizz mid de. Minyonlar iki tane kule aldı. Nice. Mahvolmuşumuzu çıkmamız lazım şu anda. Ölümün dansını çıktık. Zırhımız da var abi bir tık. O kim abi öyle? Wukong saçma sapan hareketler yapıyorsun. Abi bu oyun çok sıkıntılı ya. A F K kaldı diye acaba bizi şey yapar mı? Level düşürür mü? Ben bota doğru bir gideceğim. Devam edecekler veya buradan gelecekler diyecektim. Kaç kişiler lan orada onlar? Oo, üç kişiler. Kim onlar? Olaf da burada. Olaf bir git abi ya. Lütfen ya. Abi adamlar, bizimkiler umursamıyor oyunu. Sinir oluyorum şu anda. Hala kimse gelmiyor. Hala adamlar midde oynuyorlar sadece. Ve arkadaşlar oyun bitti. Ya elimden geldiği kadarıyla iyi oynamaya çalıştım. Aslında takımda en iyi oynayan bendim ama ya takım kötüydü ya. Ne yapalım? Neyse bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A D Katarina da çok güçlü oluyor. Ee, yarın galiba birkaç karaktere buff gelmişti. Onların videosunu atarım büyük ihtimal. Hepinizi görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.